Evet gençler, Feni Sevdiren Hoca'nın kanalına, Fenezgisi kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Hazır 3. üniteye geçmişiz. Kuvvet, iş ve enerji ilişkisine bakacağız. Ondan sonra enerji dönüşümlerinde işleyeceğiz ve bu üniteyi rafa kaldıracağız. Hazırsanız önce hatırlatmamız. Abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı, o güzel yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Videoyu izledikten sonra video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Şimdi ilk diyeceğiz ki bizim fiziksel iş dediğimiz bir şey var. Bu nasıl yapılıyor? Ben bir cisme kuvvet uyguluyorum ve cisim kuvvet doğrultusunda hareket ediyor. Nasıl yani? Ben bir kitabı yukarı kaldırıyorum, değil mi? Yukarı doğru kuvvet uyguluyorum. Kitap yukarı kalkıyor. Ya da ben bir tabağı ileri itiyorum. Tabak ileri doğru gidiyor. Burada ben cisme bir kuvvet uyguluyorum ve cisim kuvvet doğrultusunda ilerliyor. Tabii doğrultu dediğimiz şey çift yönlü. Bunu unutmayın. Yani ben bir kitabı kaldırmaya çalışırken kitap aşağıya inerse de olur. Kuzey güney yönlü. Ya da ben bir tabağı itmeye çalışırken bana doğru geri gelirse doğu batı yönlü olursa da olur. Ama biri güneye, biri batıya, işte biri kuzeye, biri doğuya olursa olmaz. Aynı doğrultuda olacak. Düz bir çizgi çizdiğimde aynı şekilde ilerleyebiliyor olacağım. Şimdi iş dediğim şey o zaman benim uyguladığım kuvvete bağlı. Bir de ben bunu hareket ettiriyorum. O zaman bir de yol var. Diyeceğim ki iş eşittir kuvvet çarpı yol. Ve işin birimine baktığımda buna da diyeceğim ki kuvvet dediğim şey Newton'du. Yol da metreydi. Newton çarpı metre. Bunu Joule olarak isimlendirmişler. Aşağıda kutuyu iten bir adam var. Biz diyelim ki uyguladığı kuvvet 15 Newton olsun. İlerlettiği yolda 5 metre olsun. O zaman ben burada yapılan işi bulmak için ne yapacağım? Kuvvetle yolu çarpacağım. Yani 5 ile 15'i çarpacağım ve sonucumu bulmuş olacağım. Eğer bu noktaya kadar anlaştıysak devam ediyorum. Şimdi önemli noktalarım var benim iş konusunda. Şimdi burada duvara bir kuvvet uygulanıyor ama duvar hareket etmiyor. İş olması için ne olması lazımdı? Hem kuvvet uygulanması lazımdı hem de hareket ediyor olması lazımdı. O zaman burada bir iş var mı? İş yok. Market arabasına uygulanan kuvvet ile hareket yönü aynı. Yani arabayı ileri itiyor, araba da ileri doğru gidiyor. O zaman hem bir kuvvet var hem de aynı doğrultuda bir hareket var. O zaman burada da iş yapıldı diyeceğim.
Devam ediyorum. Adamın ilerlediği yön ne yön? İleri doğru gidiyor. Çantayı nereye doğru kaldırıyor? Yukarı doğru kaldırıyor. O zaman adamın ilerlediği yön ile çantaya uygulanan kuvvetin yönü, yani doğrultusu aynı değil. O zaman burada herhangi bir iş var mı? Yok. Çünkü çanta yukarı gidiyor. Adam atıyorum batıya doğru gidiyor. Olmaz. Ne yapması lazım? Sırtına takması lazım o çantayı. Çantanın da yukarı doğru gidiyor olması lazım atıyorum. Adamın da yukarı doğru dağa tırmanıyor olması lazım. O zaman iş olur. Ama şu an bir iş yok. Kutuya uygulanan bir kuvvet var. Yukarı doğru. Kutu da ne yöne gidiyor? Yukarı doğru. O zaman kutuya uygulanan kuvvet ile kutunun hareket yönü aynı mı? Aynı. Ne diyeceğim? İş yapıldı diyeceğim. Devam edelim. Şimdi bir de benim ne var? Enerji dediğim bir kavram var. Enerji nedir? İş yapabilme yeteneğine ben enerji diyorum. Daha iyi anlayacağız ama tanım olarak size sorarlarsa enerji iş yapabilme yeteneğidir. Az önce işin nasıl yapıldığını söyledim size. İş yapıyordu değil mi? Ya da iş yapmıyordu. Yani kuvvetle hareket vardı. Ben bu işi yapabilme yeteneğine enerji diyorum. Enerji dediğim şey iki çeşit. Biri kinetik enerji, iki potansiyel enerji. Bunlar benim göreceğim enerjiler. Daha bir sürü enerji çeşidi var. Ama biz bunlarla ilgileniyoruz. Hadi gelin bakalım kinetik enerjiye. Diyor ki bana bir cismin nokta noktasından dolayı sahip olduğu enerjidir. Kinetik enerji dediğimizde bir cismin hareketinden dolayı sahip olduğu enerji diyeceğim. Yani bir cisim hareket ediyorsa onun bir kinetik enerjisi mutlaka vardır diyeceğim. Kinetik enerji dediğim şey iki şeye bağlı. Birincisi sürat, ikincisi kütle. Şimdi o zaman ben herhangi bir deney yaparken okulda bunu size öğretmiş olmaları lazım. İki şeyi aynı anda değiştiremem. Yani bir şeyin süratini değiştireceksem kütlesini sabit tutacağım. Kütlesini değiştireceksem de süratini sabit tutmak zorundayım. O zaman ben süratler arası bir kıyaslama yapacaksam eşit kütleli iki araç alacağım. Bunların arasındaki sürat farkına bakacağım. Ne diyeceğim? Diyeceğim ki eşit kütleli iki araç arasında sürati fazla olanın kinetik enerjisi de fazladır. Çünkü bunu hesaplamışlar. Bakın birinci araç M kütleli bilmiyorum. İkinci araç da M kütleli. Biri 70 km bölü saatle gidiyor. Diğeri 120 km bölü saatle gidiyor. O zaman 70 km bölü saatle gidenin kinetik enerjisi az, 120 ile gidenin çok olacak.
Geldim kütle tarafına. Ne diyeceğim? Diyeceğim ki eşit kütleli iki araç arasında kütlesi fazla olanın kinetik enerjisi de fazladır diyeceğim. Neden? Ben bunları eşit süratte aldığımda daha fazla kütleye sahip olan daha fazla kinetik enerjiye sahipmiş. Ölçmüşler bunu. O zaman ikisi de 70 km bölü saatle giden iki araçtan. Birincisi M kütleli, ikincisi 3M kütleli ise kinetik enerji kıyaslarken birinciye ne diyeceğim? Diyeceğim ki az. İkinciye ne diyeceğim? Çok diyeceğim. Çünkü hızları aynı olmasına rağmen, süratleri aynı olmasına rağmen birincinin kütlesi ikinciden az oluyor. Burada da anlaştıysak devam ediyorum. Şimdi geldim potansiyel enerjiye. Potansiyel enerjide ise bakın neydi diğerinde? Hareketindendi. Kinetik enerji de hareketinden dolayıydı. Potansiyel enerjide ise bir cismin durumundan dolayı sahip olduğu enerjidir diyeceğiz. Ve potansiyel enerjiyi ikiye ayıracağız. Birincisi çekim potansiyel enerji, ikincisi esneklik potansiyel enerji. Durum dememin sebebini az sonra anlayacaksınız. Geldim çekim potansiyel enerjiye. Çekim potansiyel enerji dediğim şey iki şeye bağlı. Birincisi yükseklik, ikincisi ağırlık. O zaman az önce yaptığım gibi yüksekliği ölçerken ağırlığı sabit tutacağım. Ağırlığı ölçerken de yüksekliği sabit tutacağım. Eşit ağırlıklı iki cismin arasında yüksekliği fazla olanın potansiyel enerjisi de fazla oluyor. İki tane aynı topu almışım. Bir önce 2 metreden sonra 5 metreden bakmışım çekim potansiyel enerjisine. Çünkü yüksekliğe bağlı ya. Ne olacak birincinin kinetik enerjisi? Az. İkincinin kinetik enerjisi çok olacak. Geldim ağırlığa. Ağırlığa bakarken de yüksekliği sabit tutmam lazımdı. Birincisi 10 Newton'muş, ikincisi 5 Newton'muş ağırlık olarak. O zaman birincinin kinetik enerjisi ne olacak? Çok. İkincinin kinetik enerjisi ne olacak? Az olacak. Burada daha böyle olayın içine girdiğimiz zaman eğer matematiksel hesaplamalar isterlerse ne yapacaksınız? Yükseklikle ilgili yaptığımız bu deneyde mesela 5 kere 2 10, 5 kere 5 25. O zaman ikincinin kinetik enerjisi daha fazla. Hani size böyle birbirleriyle kıyaslayamayacağınız çok farklı sayılar verirlerse iki verilen bilgiyi çarpıp net sonuca bakıp ona göre de kıyaslama yapabilirsiniz. Ama genelde böyle çok nazik, çok minik değişiklikler yapıyorlar yani. Bakın birincide aynı top, şeyler farklı, yükseklikler. İkincide yükseklik aynı, toplar farklı gibi. Bunu da bitirdiğimize göre devam ediyorum.
Geldim esneklik potansiyel enerjiye. Esneklik potansiyel enerjide de diyeceğiz ki esnek cisimlerin sıkışması veya gerilmesi nedeniyle sahip oldukları enerjidir. Gerilme ve sıkışma miktarı arttıkça da esneklik potansiyel enerjisi artıyor. Bakın birincide bir yay var. Ne yapmışım? Esnetmişim. Ucuna bir top takıp. O zaman burada bir esneklik potansiyel enerji var. İkincide süngeri sıkmışım. Ne olmuş? Esneklik potansiyel enerji birikmiş. Üçüncüdeki lastik, paket lastik. Gerirsem ne olur bunu? Ya da ben bunu sıkıştırırsam ne olur? Esneklik potansiyel enerjisi birikir. Ok ve yay. Gerdim okla birlikte yayı. Ne oldu? Esneklik potansiyel enerjisi birikmiş oldu. Burayı da bu şekilde anlaştığımıza göre gelin devam edelim. Bakın bize neler söyleyecek daha. Şimdi geldim. Bakın kuvvet, iş ve enerji bitti. Enerji dönüşümlerine geldim. Bu bunun devamı gibi aslında. Birbiriyle çok alakalı olduğu için tek bir videoda almayı daha mantıklı buluyorum. Diyeceğiz ki önce benim enerjinin korunumu kanunu dediğim bir kanun var. Bunda diyor ki bir enerji farklı enerji türlerine dönüşebilir ama toplam enerji miktarı sabit kalır. Nasıl yani? Benim bir ağaçta bir elmam var. Elma yerden yüksekte olduğu için nesi var? Potansiyel enerjisi var. Herhangi bir hareketi var mı? Yok. Orada duruyor. O zaman sadece potansiyel enerjiye sahip. Bu elma ağaçtan kopup aşağıya doğru düşerken yüksekliği azaldığı için ne olacak? Potansiyel enerjisi de azalacak. Ama aşağıya doğru düşerken gitgide sürati de artıyor. Sürati arttığı için ne oldu? Kinetik enerjisi de artmış oldu. Bakın hepsi potansiyeldi. Hiç kinetiği yoktu. Aşağıya doğru düşerken potansiyeli azaldı. Kinetiği arttı. Yere değdiği anda da potansiyellerin hepsi ne olmuş oluyor? Kinetiğe dönüşmüş oluyor. Gelin bunu daha iyi bir şekilde görelim. Şimdi benim burada bir topum var. Bir demire asmışım. Bir noktasından serbest bıraktığımda ne oluyor? 3 noktasına kadar ulaşıyor. O zaman ben 1 ve 2, 2 ve 3 arasında bunu değerlendirebilirim. Diyeceğim ki bir noktasında nesi var? Potansiyel enerjisi var. 2 noktasında ne olmuş bu? Hıza döndüğü için kinetik enerjiye dönmüş. O zaman kinetik enerjisi artıp potansiyel enerjisi azalmış olacak. 2 ve 3 arasında baktığımda da ne oluyor? Tam tersi oluyor. Çünkü ne olmuş burada? Kinetik enerjisi azalıyor yukarı doğru gittiği için potansiyel enerjisi artıyor. Yani bir de ben onu yukarıda sabit tutarken belli bir potansiyel enerjim vardı. Serbest bıraktığımda bu potansiyel kinetiğe döndü.
Şey azaldı, potansiyeli azaldı. Daha sonra burada biriken kinetik en yüksek noktaya geldikten sonra ne oldu? Potansiyele dönüşmeye devam etti. Yani burada enerjiler birbiri arasında dönüşebiliyor. Size eğer derlerse toplam enerji, mekanik enerji ne oldu? Toplam enerji ile mekanik enerji aynı şey demek, sabit kaldı diyeceksiniz. Çünkü kinetik ve potansiyeli topladığınızda başlangıçta 100 ise en sonunda da 100 elde ediyorsunuz enerji miktarı olarak. Gelin başka bir şekilde bir daha bakacağız burada. Çünkü burası çok önemli. Şimdi geldim, bakın burası çok önemli. Bir top şekildeki gibi yuvarlanıyor diyor. Buna göre enerji değişimlerini yazınız demiş. Ne var? K, L, M, N, P, R, S noktaları var. Ben bu aralıklardaki enerji değişimlerine bakacağım. Yani artıyor mu azalıyor mu, nasıl gidiyor? Önce ben sadece kinetik enerji açısından bakarsam. İlk noktada benim herhangi bir kinetik enerjim var mı? Top orada durduğu için yok. O zaman ne diyeceğim? Yoktu. L'ye doğru benim kinetik enerjim oluşmaya başladı. O zaman arttı. L ile M arasında daha da hızlandığım için arttı. M ile N arasında daha da hızlandığım için arttı. N noktasında en yüksek kinetik enerjiye sahibim. Ne olacak o zaman? N ile P arasında azalacak. P ile R arasında azalacak. R ile S arasında azalacak benim kinetik enerjim. Gelin potansiyel enerjiye bakalım. Şimdi K noktasında en yüksek değil miydi benim potansiyel enerjim? O zaman K'den L'ye inerken ne oldu? Azaldı. L'den M'ye giderken azaldı. M'den N'ye giderken azaldı. N noktasında herhangi bir potansiyelim yok. Ben bunu sıfırladım. Bütün enerjim kinetiğe dönmüş oldu. Daha sonra N ile P arasında bakınca ne olacak? Artacak. P ile R arasında artacak. R ile S arasında artacak benim potansiyel enerjim. Bakın biri artarken diğeri azalıyor. Biri azalırken diğeri artıyor. O zaman bunlar kendi arasında belli bir enerji dönüşümü yapıyorlar diyeceğim. Burayı da bu şekilde atlatacağım. Geçeceğim son slaytıma. Şimdi son slaytımda da şunu diyorum. Cisimlerin hareketini zorlaştıran bir kuvvet var. Ben buna sürtünme kuvveti diyorum. Sürtünme kuvvetinden dolayı az önce enerji dönüşümünü anlattık ya. Burada enerjinin bir kısmı ısıya dönüşüyor. Ve benim sürtünme kuvveti dediğim şey hava ve su sürtünmesi olmak üzere iki çeşit. Hava sürtünmesine işte paraşüt, su sürtünmesine gemi, sudaki cisimlere uygulanan sürtünme kuvveti gibi düşünebilirsiniz.
Ben belli zamanlarda sürtünme kuvvetini arttırmak, belli zamanlarda azaltmak isterim. Mesela paraşüt, ben bunu geniş yaparım ki daha çok havaya maruz kalsın, sürtünme kuvveti fazla olsun derim. Ya da sürtünme kuvvetini azaltmak istiyorsam ne yaparım? Kalemle yazı yazarken bile ben bir kağıda sürtmüyor muyum o kalemi? Sürtüyorum. İnce yaparım ki kalemimin ucunu sürtünme kuvveti azalsın, daha rahat yazabileyim şeklinde. Neymiş? Benim sürtünmesiz ortamım varsa enerjim full olarak birbiri arasında dönüşüm yapıyormuş. Ama sürtünme kuvveti varsa o enerji yavaş yavaş bir kısmını ısıya dönüştüre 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 hepsi sonuçta ısıya dönüşüp ortadan kayboluyor gibi görünüyormuş. Bakın kaybolmuyormuş. Enerji ısıya dönüşüyormuş. Çünkü enerji vardan yok, yoktan var edilemez. Enerji başlangıçta ne kadar varsa hala o kadar vardır. Biz onu ısıya çevirebiliriz, harekete çevirebiliriz, ona çevirebiliriz, buna çevirebiliriz. Ama enerji her zaman vardır ve kaybolmaz. Bizim enerjinin korunumu kanununda zaten bunu söylüyordu. Gençler, konu anlatımımız bu kadardı. Umarım anlaşmışızdır. Son kez hatırlatmamı yapayım. Abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı, o güzel yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Eğer anlaştıysak videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.